Uzun yıllar e, belediye başkanımızdınız. E, köyümüze de belli hizmetleriniz oldu. E, dayıcım, e, yaptığınız hizmetlerden bahseder misiniz?
Köyümüze geldiğim zaman belediye başkanı olarak bin dokuz yüz doksan dörtte belediye başkanı seçildim. Köyümüze geldim, köyümüzde hiçbir hizmet yok. Ne yapalım? Bu köyümüze dedik bir kanalizasyon yapalım. Ve kanalizasyon yapmak için iş makineleri lazım. Buradan Almanya'ya gittim. Almanya'da makine getirdim, bir tane beko getirdim. Bir tane man araba getirdim. Arabaya attım, şoförlüğümü yaparak buraya getirdim makineyi. Ve makinenin sayesinde, köy hizmetlerimizin sayesinde köyümüze yapılmadık kanalizasyonu ve köyün kamulaştırmasını, bütün yolları genişlettim. Elektrik direklerinden iki yüz tane elektrik direğini yolun içerisinden sokup yolun kenarlarına diktirdim. Ve köyün bütün bahçe, boru derkene yıktık. Vatandaşından kötü de olduk. Köyüme hizmet yapmak için bu görevi yaptım. Ondan sonra tuttuk, yaylalarımızda büyük on yedi bin hektarlık yaylamız var. on iki kilometre gidip su içecek mallar. Buraya beş altı yere on beş kilometre yerden su getirdim. Ve buralara beş yere yirmişer metre uzunluğunda tekneler yaptım. O dağın başını yarası cennet oldu. O yaylamızda ak buyurun merkeplerle çıkıyorlardı. Ne yapayım ben bu yaylamıza? Almanya'dan gelenlerimiz var, misafirlerimiz var. Adam yaylaya çıkacak, çıkamıyor. Ne yapayım bu yaylaya yol yaptırmak için dozer aldım. Aylarca uğraştım, yaylamızın yollarını yaptırdım. Ve şimdi vatandaşlarımız rahat rahat yaylaya çıkıyor. Pikniğini yapıyor, geziyor. Çok rahat yayla durumlarımız. Ondan sonra tuttuk köyümüze orman yollarını, bütün vatandaşlarımıza orman yollarını yaptırdım. Efendim, köyümüze bir düğün salonu yaptırdım. Köyümüze cami yaptırdım. Köyümüze şenlektör binası yaptırdım. Hangi birini sayayım? Saymakla bitmez yaptığım hizmetler. Ama en son mükafatını da cezaevinde gördüm. <laughs> iki yüz iki tane mahkemeye gittim.
Dayıcığım, e, özür dileyerek lafımı balla keseceğim. Cezaevine girdim dediniz yani. Giriş nedeninizi anlatır mısın dayıcığım?
Efendim cezaevine giriş e, durumumuz köyümüzde rahmetlik Nabi abim vardı. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. <clears throat> Bu adam illa köyümde düğün salonu yaptıralım başkanım diyerek çok ısrar etti bana. Ve düğün salonuna başlattım. yirmi üç milyon lira muammen bedeli var.
Evet.
Bu parayla yapmak mümkün değil. Ne yapalım?
Evet.
Dedik ki ya bunu e, köyden birinin üzerine alalım. Benim de bir arkadaşım var, bir müteahhit, Nazım Baş isminde bir arkadaş. O burayı aldı, vekaletini de e, bizim oğlana verdi. Ben başkasına parayı itimat edemem diyerek, bunun sorumlusu benim dedi Nazım Baş. Ve aldık, biz saf adamlarız, e, hizmete aşık adamlarız. Aldıktan sonra şikayetler, şikayetler ve biz mahkemelere gittik. E, bir ceza aldık bundan. E, ihaleye fesat karıştırma oluyormuş. Ceza aldık. Ve cezamız Yargıtay'da onanlamak üzereyken hükümet yıkıldı. Hükümet yıkıldığı zaman bizim köyde bir iki arkadaşlar, destekli vatandaşlar Ankara'ya gidiyorlar. Ankara'da hükümet yıkıldıktan sonra Sayın Tahir Köse Bakanımıza diyorlar ki bu adam buradan reislikten elini çekmedikten sonra biz burada reislik alamayız. Bunu içeri tıkmanın kolayı.
Evet.
Paramparça bizim dosyalardan çıkıyor. Tahir Köse bizi hemen yakalama emri içeri. Oradan onanacak bir dosya bizi içeri attırdı.
Evet.
Sebebi, içeri girmemizin sebebi bu.
Evet.
Başka hiçbir sebebi yok içeri girmenin.
Şimdi dayıcığım, ben yıllar önce sizi belediye başkanı olmadan önce de bir aile dostuyuz. Yıllar önce diyeyim, çocukluğumuza dayanan bir dostluğumuz var ailece. Değerli dayıcığım. Şimdi dayı biz dernek olarak biliyorsun geçen geldik yine sizle röportaj yaptık. Destekte barışın hakim olmasını istiyoruz destekte. Yani insanların siyasi yönü ne olursa olsun seçime girseler dahi dostça, kardeşçe, anlatabiliyor muyum? Modern ülkelerdeki olan demokrasinin vermiş olduğu unsurlar gibi seçime girilmesini istiyoruz. Yani bu destekteki gerilim nasıl durur dayıcığım? Ben size bu konudaki e, fikirlerinizi almak istiyorum.
Şimdi destekteki gerilim, Biz tarafından önceden ve şimdi hiçbir zaman böyle bizim tarafımızdan bir gerilim yok. Bizim gelen ağam giden paşam. Fakat bazı kişiler hala sanki bugün seçim olmuş gibi veyahut da yarın seçime girecek gibi adam karalamalar, adam